Herkese merhaba. Gayrimenkul piyasaları ile ilgili bir son dakika gelişmesiyle Mesele Ekonomi kanalında karşınızdayız. Biraz önce, yani bu akşam Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan gayrimenkul piyasasındaki arz yetersizliğini aşabilmek için üç paketten oluşan bir açıklamada bulundu. Ee, öncelikle bizim de programlarımızı takip eden izleyicilerimiz çok iyi bilirler. Yaklaşık bir buçuk iki yıldır Türkiye'de gayrimenkul piyasalarında bir arz sorunu olduğunu, arzın talebi karşılamaktan uzak olduğunu, bu nedenle de konut fiyatlarındaki artışın bir kısmının da arz ve talebin uyuşmasından, uyuşmamasından kaynaklandığından bahsetmiştik. E, ve bu konuda da neler yapılması gerektiği konusunda görüşlerimizi paylaşmıştık. Öncelikle arzı hareketlendirecek, devam etmekte olan konutların bitirilmesini hızlandıracak, e, hatta kredilerin devam etmekte olan konutlara yönelik kullandırılması için bir takım çözümlerin e, probleme karşılık gelebileceğini söylemiştik. Bugün de e, Sayın Recep Tayyip Erdoğan e, üçlü paket açıkladı. Bu paketlerden birincisi şöyle: İlk defa tek konut alacak olanlar için iki milyon T L'ye kadar konut değeri, demek ki e, kullandırılacak kredi miktarı iki milyon T L'nin altında olacak. Birinci el konutlar için on yıl vadeli sıfır nokta doksan dokuz faiz oranlı bir paket açıklandı. Burada temel etkisi birinci el değeri bir buçuk milyon lira civarında olan ya da bir buçuk milyon liraya kadar olan konut piyasasında etkili olacağını, değeri bir milyon civarında, yedi yüz sekiz yüz bin civarında olan konutların fiyatlarında ben bir tırmanışa neden olacağını düşünüyorum. Çünkü piyasada bu türde konut da yeterince kanaatim ve hesaplamalarım neticesinde yok. Dolayısıyla burada bir hareketlenme görebiliriz. Ancak ilk defa konut almayla sınırlandırıldığı için de e, olumlu yönü var bu paketin. İkinci pakete bakarsak, burası aslında konut piyasasına yönelik olmaktan daha çok döviz ve altın bozduranlara yönelik. Diyorlar ki birinci elde olabilir, ikinci elde olabilir. bir Nisan'dan önce açılmış döviz tevdiat hesaplarından bozulmak veya altını fiziken Merkez Bankası'na satmak karşılığında, yani konutun değerinin en az yarısını bu şekilde finanse edenler için on yıl vadeli sıfır nokta seksen dokuz faiz oranlı bir kredi açılacak. Buradan benim anladığımda demek ki burada kullandırılacak kredi zaten siz dövizden ve e, altından bozacağınız için konutun değerinin yüzde ellisini aşmayacak demek. Ayrıca kur ve altınını satarak bu işe giren insanların kur riskini de bir nebze tolere etmek üzere bu defa sıfır nokta doksan dokuz değil sıfır nokta seksen dokuz daha avantajlı bir faiz oranı sunulmuş. E, burası da konut piyasasına ilave bir talep olarak yansıyacaktır. İkinci elleri de kapsaması e, nedeniyle ikinci el piyasada da ben açıkçası burada bir hareket umuyorum, bekliyorum e, yatırımcılar tarafından. Yani konut fiyatları önümüzdeki dönemde hareketli olacak diye düşünenler bu seçeneği değerlendirebilirler. Üçüncü paket ve bence en değerlisi ve konut piyasasına en çok olumlu etkiyi yapacak olan paket de bu. Diyor ki yüzde kırkı tamamlanmış ve yüzde ellisi de satılmamış inşaat projelerine sağlanacak bir finansman. yirmi milyar T L kaynak ayrılıyor. otuz altı ay vadeli uygun faiz oranı. Burada faiz oranı tabii telaffuz edilmemiş ama otuz altı ay vadeli kredi kullandırılacak. Bence esasen arzı artıracak, hızlandıracak, konut piyasasına etki yapacak olan en önemli madde paket bu. Yalnız bu pakette bir yıl boyunca fiyatların sabit tutulması şartı var. E, tahmin ediyorum orada da şöyle deniliyor. Ya biz size uygun faizli kredi kullandırıyoruz. Dolayısıyla buradan bir finansman avantajınız olacak. Bu finansman avantajınızı da fiyatlarınızı sabit tutarak tekrar vatandaşa kazandırın deniliyor. Benim kanaatim gerçekten arzı artırmak üzere yapılmış e, bir yaklaşım. Ancak buradaki yüzde kırkı tamamlanmış e, durumu biraz kısıtlıyor. E, eğer bu proje tutarsa, yani bu, bu paket tutarsa, dileğimiz tutması çünkü arzın artması için buna çok ihtiyaç var. E, bunun bir sonraki aşamada yeni başlamış daha düşük düzeydeki projelere de genişletilmesi e, ve burada da yine daha önceki işte iki milyon liraya kadar bir sınır konulmuştu ilk pakette, hatırlıyorsunuz. Burada da metrekare başına bazında, metrekare bazında bir limit konularak daha küçük ölçekli ve daha erişilebilir konutların yapılmasının finanse edilmesi çok uygun olur. Belki uygulama talimatnamelerinde, yönetmeliklerinde bu konuya da yer verilecektir. Şu anda detayını bilmiyoruz. E, TOKİ için bir otuz milyar T L'lik kaynak aktarılıyor. E, küçük ölçekli müteahhitlerin E, şehir içi parsellerde konut üretebilmeleri için uygun maliyetli kredilerin kullandırılması söz konusu öbür taraftan. Bu alanların rezerv alan olarak ilan edilmesi, parantez açayım, rezerv alan ilan edilince konut yapımı için vergi istisnaları, proje harçları vesairelerle maliyet düşürülmeye çalışılacak. Gerek e, TOKİ, gerek rezerv alanı ilan edilen küçük parsellerde, küçük ölçekli müteahhitlerin yaptıkları e, inşaatlarda uygun finansman sağlandığı için beş yıl boyunca satış tahdidi konulacak. Yani alan şahıslar bunu beş yıl boyunca elden çıkartamayacaklar. Bu da spekülasyonu önlemek amacıyla yapılmış. Ve kentsel dönüşüm projelerinde de yine uygun maliyetli krediler kullandırılacağı belirtildi. E, ada, ada bazında yapılacak projeler için hak sahipleri ve müteahhitler arasında da ilgili kuruluşların gerekli koordinasyonu sağlayacakları ifade edildi. E, nihayetinde özetlersek e, devam etmekte olan projelere yapılacak finansman gerçekten önemli. Arz yönünü hareketlendirecek ve hızlandıracak bir yaklaşım. Bunu çok pozitif e, buluyorum. Birinci el e, ilk defa konut alacak olanlar için de e, seçmeli, seçici bir kredi politikası olduğu için e, bu da gerçekten pozitif. E, ama ikinci, yani D T H bozarak ve altın satarak yapılacak kullandırımda da en az yarısı olduğu için sadece yüzde elli bir kredilendirme var. Ama sonuç olarak bakarsak e, birinci el konutlar için sıfır nokta doksan dokuz ve ikinci elde D T H ve altın bozarak yapılacak satışların piyasadaki şu an mevcut piyasada e, arz zaten kısıtlıyken talebi artırarak fiyatlar üzerine ilave bir baskı yapacağını tahmin ediyorum. E, diğer taraftan inşaatı devam eden projelere yapılacak kullandırım bence en e, katkısı olanı. E, burası da inşaatı hızlandıracaktır. E, arzı önümüzdeki dönemlerde artıracaktır. Ancak bu paketin genişletilmesi e, ve birinci el konut alımı değil de devam etmekte olan inşaatlardan konut alımının kredilendirilmesi yoluyla arzın daha da kuvvetlendirilmesi önümüzdeki dönem iyi bir seçenek olabilir. E, dolayısıyla bu paketler önümüzdeki günlerde biraz fiyat artışı olarak karşımıza çıkacak. E, projelere ve üretime yönelik teşviklerin genişletilmesiyle birlikte e, önümüzdeki dönemlerde arzın artması piyasada hafif bir denge sağlayabilecektir. Yine de fiyatların konsolide edilmesi tahmin ediyorum bir yıldan aşağıya olmayacaktır diye e, düşünüyorum. E, bu kısa yayınımız ve yorumumuz da hızlı, acil e, buraya kadar. Bir sonraki yayında görüşebilmek üzere. Şen ve esen kalın.